Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. MasterChef'te bu hafta Öğretmenler Günü özel konseptiyle bizleri yine çok çekişmeli ödül oyunu bekliyor. yüz bin T L'lik büyük ödülü kazanmak için mücadele edecek yarışmacılardan sizce ödülü kim kazanır? Kazanmasını istediğiniz ve kazanacağını düşündüğünüz ismi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bakalım hangi arkadaşlarım kazanan ismi doğru bilecek? Ödül oyunu ile ilgili maalesef bir duyum alamadık. Ama biz bu hafta ödülü eski şampiyonlardan Cemre ya da Eren'in alacağını düşünüyoruz. Bu arada eleme ile ilgili videomuz da bundan bir önceki paylaşımımızda mevcut. MasterChef ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.